yirmi üç yirmi dört Aralık tarihlerinde hangi sınavlara gireceğim? yirmi üç Aralık Cumartesi sabah, yirmi üç Aralık Cumartesi öğleden sonra ve Pazar sabah üç tane sınavımız olacak. üç tane oturumumuz olacak. Peki ben hangi gün, hangi oturumda hangi sınava gireceğim? Şimdi bunlara tek tek bakacağız. Öncelikle biz ders seçimlerini yaptık. En fazla on iki ders seçimine izin veriyordu sistem. Bakalım biz hangi dersleri seçmişiz ve bunların oturumu ne? Bunun için öğrenci sistemimize giriş yapıyoruz ve oradan dönem derslerine tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar öğrenci sisteminize girdiğiniz zaman sizin ders seçimi zamanında seçtiğiniz dersleri gördüğünüz bir bölüm var. O da öğrenci genel bilgiler bölümünde dönem dersleri. Biz bu dönem derslerine tıkladığımız zaman bu dönemde yani yirmi üç yirmi dört Aralık tarihlerinde sınava gireceğimiz dersleri görebiliyoruz. Bu dersleri biz kendimiz seçtik. Yani siz kendiniz seçtiniz. Ders seçim zamanında kendiniz tek tek girdiniz, seçtiniz. Seçmeyenlerin oldu. Seçmeyenlere sistem otomatik olarak ders seçti. Şimdi bu öğrencimiz, örnek bir öğrenci üzerinden gidelim. Bakalım hangi dersleri seçmiş. Bakın seçmeli ortak Türk tarihi diye bir ders seçmiş. Oturum numarası bakın burada yazıyor iki. Peygamberimizin hayatı sekiz, yedi, altı, beş bayağı bir dönemini seçmiş. Oturumları da karşısında yazıyor. Şimdi ben bu dersleri arkadaşlar bir Excel belgesine atacağım ve bu Excel belgesinden size hangi derse hangi oturumda gireceğinizi tek tek anlatacağım. Hemen bu dersleri ben bir Excel'e atayım arkadaşlar. Hemen ondan sonra devam edelim. Bakın şimdi siz daha net görün diye ben bu dersleri bir Excel belgesine aldım ve tek tek şimdi ben cumartesi sabah hangi dersten sınava gireceğim, pazar sabah hangi dersten sınava gireceğim, bunları görelim. Ben buraya bir tane sekme açayım. Burada beni ilgilendiren çok fazla kısım yok. Sadece oturumlar var. Şuraya ben hangi gün olduğunu kendim yazacağım. Bakalım nasıl olacak. Hangi gün diyelim. Şimdi seçmeli ortak Türk tarihinin karşısında oturum iki yazıyor. Oturum iki neydi? Cumartesi öğleden sonra. O zaman hemen buraya cumartesi öğleden sonra şeklinde yazıyorum. Bunun muhtemelen e, başlangıç tarihi cumartesi öğlen saat iki olacaktır sınavlar. E, cumartesi sabah dokuz buçuk, cumartesi öğleden sonra iki, pazar sabah da yine dokuz buçukta derslerin e, sınavların başlamasını düşünüyoruz. Yine seçmeli peygamber hayatımız sekiz dersinde oturumu cumartesi öğleden sonra. Neden? Çünkü oturum numarası iki. Geldik peygamber hayatımız, e, peygamberimizin hayatı yediye. O da bakın oturum bir. O zaman bu da cumartesi sabah arkadaşlar. Bu öğrencimiz cumartesi sabah, cumartesi sabah peygamberimizin hayatı yedi dersine girecek. Geldik peygamberimizin hayatı altıya. Onun da oturumu ikiymiş. O zaman bu da cumartesi öğleden sonra arkadaşlar. Cumartesi öğleden sonra. Bakın şu ana kadar pazar sabah sınava gireceği bir dersle karşılaşmadık. Yine Peygamberimizin hayatı beş. Burada cumartesi sabah diyoruz arkadaşlar. Geldik seçmeli ortak Türk tarihi dersi var. Onun da oturum numarası bir olduğu için yine onu da cumartesi sabah girecek arkadaşlar. Ve geldik bakın pazar günü bir tane sınavı varmış bu arkadaşımızın. Seçmeli coğrafya. O zaman seçmeli coğrafya dersine pazar sabah gelecek arkadaşlar. Pazar günü sabah. Seçmeli coğrafya üçünde oturumun biri olduğunu gördüğüm için buraya da cumartesi hemen şuradan kopyalayalım. Cumartesi sabah. Oturum bir ise cumartesi sabah. Oturum iki ise cumartesi öğleden sonra. Oturum üç ise pazar sabah. Geldik yabancı dil sekize. Yabancı dil sekiz seçen tüm herkes cumartesi sabah okullarda olacak arkadaşlar. Cumartesi sabah. Peki T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük iki. Oturumu üç. Onlar da pazar sabahı okullarında bu sınavlara girecekler. Din Kültürü Ahlak Bilgisi sekiz. Oturum iki neydi? Cumartesi öğleden sonra. Şöyle geldik buraya yapıştırdık. Türk Dili Edebiyatı sekiz dersinin oturumu bir. O zaman o da cumartesi sabah. Şimdi bakın cumartesi öğleden sonra, cumartesi sabah ve pazar sabah olmak üzere dersleri seçtik. Bakalım bu öğrencinin cumartesi sabah geldiği zaman kaç tane ders olacak? bir. Cumartesi sabahları seçiyorum. iki, üç. Cumartesi sabahları seçiyorum. beş. Cumartesi sabah tam altı tane dersten bir tane de burada varmış. Şunu kaldıralım, karıştırmayalım. Şimdi altı oldu sanırım. Şunu normal yapacağız. Cumartesi sabah bir tane de burada var. Başka cumartesi sabah var mı? Şu pazar sabahı kaldırdım. Evet. Cumartesi sabah başka var mı diye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane dersinden cumartesi sabah sınava girecek bu öğrenci. Sonra cumartesi öğleden sonra bir. Cumartesi öğleden sonra iki. Cumartesi öğleden sonra da üç tane sınava girecek. Yani bu öğrencimiz sınav yoğunluğunu cumartesi sabah büyük ölçüde bitirecek. Öğleden sonra üç sınava gelecek. Bir tane daha kaçırmışız. O da dört oldu. Ve pazar sabahı bu öğrencimiz için çok rahat bir sabah. Neden? Çünkü sadece seçmeli coğrafya dört ve inkılap tarihi iki dersinden sınava girecek. Yani cumartesi sabah bu öğrencimiz altı dersten, cumartesi öğleden sonra dört dersten, pazar sabahı da iki dersten olmak üzere toplamda on iki dersten sınava girecek. Şimdi biz altı dersi nasıl yapacağız? Cumartesi sabah dokuz buçukta sınav bir başlayacak. on iki buçuğa kadar devam edecek. üç saat. Bu üç saat içerisinde bu öğrencimiz cumartesi sabah seçtiği bu altı tane dersin sınavını yapacak. üç saat altı tane dersin sınavı için gayet kolay. Yani on bir soru sorulması planlanıyor. yirmi soru sorsalar da kolay.
Şimdi cumartesi öğleden sonra bu öğrencimiz dört sınava girecek. Yine üç saat. Yani sınav yine iki buçuk üç saat sürecek. Pazar sabahı da iki buçuk üç saat sürecek. Ama pazar sabahı sadece iki sınav. Yani dokuz buçukta sınava başlasınız arkadaşlar. onda bu iş biter. onda sınava başlasınız. on buçukta bu iş biter. Sınav bitimine kadar beklemek zorunda değilsiniz. Evet, oturumları bu şekilde ayarladıktan sonra sınavlara çalışırken de son güne sınav çalışmayı bırakan arkadaşlar da işte cumartesi sabah dersine hemen önce yediye çalışayım şeklinde planlamasını da yaparlar arkadaşlar. Bu videoda anlamadığınız bir nokta varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Videolarımızı izleyip beğenmeyen çok fazla arkadaşımız var. Lütfen bir beğen butonunu da bizden esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize başarılar.